Hı hı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sıraç abimle şey oynuyoruz. Manhunt yapıyoruz Minecraft'ta. Manhunt'ı bilirsiniz ve şimdi Manhunt'a başlayacağız. Ben onu yakalayacağım. Hadi Sıraç abi başlayalım mı?
Öldüren mi kazanıyor?
Evet.
<laughs>
Amacımız <laughs> elmas bulmak. Amacımız elmas bulmak.
Kamil'e bak akıllı. Ahmet. <laughs> Odunu çalacaktı. Rahatsız yapıyorsunuz? O abi kılıç var. Abim kazmaya başladı. Sıraç abi sen de kazandın değil mi?
Ahmet.
Ha.
İlk beni öldürmen lazım ha.
Evet biliyorum.
Sen onu öldürdüğünde sıra sende.
Zaten Ahmet amaç netherite bulmak olsun mu?
Ahmet.
Netherite kim bulacak oğlum, mal mısın? Hayır. Memaç'ta bir şey bulmuyorlar ki. Memaç'ta oyunu bitiriyorlar.
Bitiriyorlar da biz bitiririz.
Taş kılıç.
Ahmet.
Ha.
Beni öldürmen lazım.
Biliyorum Manhunt'ı.
Ahmet sen onu öldürdüğünde sıra sende mi oluyor?
Ha.
Ya sen her boka kazma kılıç. Kılıç yok mu arasında? Hadi git. Ara, ışınlan.
Dur.
Şeyini unuttum. Ahmet beni öldürmeye gelmiyor mu?
Ben sen iş kazıyorum.
Niye?
Geleceğim geleceğim.
Elmas mı bulacaksın?
Ha, gelişiyorum. Hani bilirsin ya geliştikten sonra. Ha, büyük ihtimal zaten kan. Zor.
Ahmet dal Ahmet. Ahmet.
Gel lan.
Hayır hayır.
Ahmet. Ahmet.
Ahmet beni öldürüyor.
Ben nerede?
Ahmet gel.
Sen Allah aşkına peşimi bırak ya.
Sen vurma.
Sen dur dur zaten eşyalar gitsin mi ölünce?
Tamam.
Hayır hayır.
He?
Tamam tamam gel gel.
Ya git.
Ahmet hadi gel.
Gel.
Ahmet'in canı da dolmuyor ki.
Ah, yemek yapmam lazım. Önüme bir tavuk çıksa.
Demir abi. <laughs> Ahmet geliyor Ahmet. <laughs>
Nerede o sen? Nerede? Ha, gitti.
Gitmiş.
Aa, gelmek koy.
Gelme. Gelme abi.
Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin, çok kötü bir şey oldu, Allah kahretsin. Ya Allah kahretsin ya. Şans.
Arkanda Ahmet.
<laughs>
Hamza bağırma.
Arkanda mı? Arkanda.
Ya Sıraç abi Allah aşkına bana vurma ya.
Peki Iron Golem al.
<gasps> Iron Golem mi?
Hayır. Iron Golem değil, zombi.
Hadi gel.
Dur ölsene. Az bak sus.
Bir tane can gel. Hızlı git. Orayı taşla kapat, o kırana kadar sen de kaz. Tamam. Demirciye koş.
Ay kıçım.
Ananı sikeyim, o bize öldü. Ahmet sen başka lootlar yap.
Ay kıçım.
Şuradaki eve git.
Ne oldu? Lan bu ne şey?
<laughs>
Allah koyayım.
Yes be. Sen sıra sende.
Evet canım bir daha Sıraç abi.
Sıra.
Tamam Ahmet yanıma gel.
Arkandaki bitmemiştir belki.
Ahmet yeni bir sunucu açalım, yeni yeni.
Neden?
Harbiden yeni bir sunucu açalım.
Ya bu daha güzel.
Yok yok oğlum bunu şimdi yaptık ya, olmaz.
Tamam.
Öldük bitti.
Arkadaşlar bu şimdi sen beni öldüreceksin değil mi? Aha, tamam. Dünyalar yeni dünya olmaz.
Ahmet gelin onlar bir şey yok.
Şahane. Arkadaşlar yendim, yine yeneceğim. <laughs> Bu sefer o beni yenecek.
Silah çağırdım. Efendim kardeşim.
Bana versene.
Dökmeyin. Sağ ol, geldim ya.
Bana verir misin teyze?
Dökmeyin.
Allah muza çarpsın dökülür.
Tamam.
Bir tane de şey gofret.
Hiç parayı gösterme. İnşallah doğrudur.
O valla o. Anne bir de onu verir misin?
Ahmet. Bozi var ki.
O.
Oğlum bir tane veremem, böleceğim. Teşekkürler.
Al tabii gel.
Aldım ben saymalı. Aa.
Bekle. Odun kessin mi?
Vuramazsın, ben de sana vuracağım. Sakın hiçbir şey yapmayın. Ay sakın kazma. Ay kazma yok. Sıraç abi bu kazıyor.
Aldım yedim.
Ne? Bu benim.
Aa benim.
Shut up. Abi bunlar bizim değil.
Ahmet.
Hı.
Yeni bir dünya. Şimdi ben mi sana vuracağım sen mi?
Ben sana. Ama dur dur.
Kim kazandı?
Hı?
Sen vuracaksın.
Hı.
Oğlum kötü bir dünya ya.
Tabii lan.
Ama basılı tutsana kendi.
Ay gelip oraya atın.
Arkadaşlar orada başladık. Gel şuradan hemen şunu yap. Gel. Yap. Sıraç abi başarım mı geliyor? Hı hı. Allah belanı versin.
Onun canında kaç acaba?
Ben?
Domuz yeri eti haram.
Ama bu oyunda aramıyor.
Sıraç abi öldürme öldürme. Oğlum çok kötü bir dünya.
Tamam bıraktı. Oh be.
Odun kasası.
Zaten bak ilk burada taş kazalım tamam.
Kapı.
Fatih geldi arkadaşlar.
Bastı. Hazır. Umut, ne zaman gideceksin?
Çarşamba günü.
Benim kartlarım nerede?
Burada.
Kapı yok, kapıyı niye açmıyorsunuz?
Öldün mü abi?
Hı.
Lan git babana sarıl. Ahmet, ben bir demir çağına geçeyim ya. Ha?
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Biz de bir geçelim mi? Biz de bir odunculuğa devam edelim.
Oğlum, bu ormandan yeni mi
Vay, demir çağına geçtik arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Ahmet daha hala taşlı.
Yusuf şu an oyunu bitirmişti.
Ne oldu?
Oğlum.
Ne oldu?
Oo, bu demir kazma yapmış bile sana ben.
Neden?
Hadi abi sen beni kovalarken hiçbir koyunu vurdun mu?
Anasını bile.
Sıraç abi biz seni görüyoruz ha, yanına geliyoruz hatta.
Adamsınız, gelirsiniz.
Geldik ki zaten.
Hadi gelin lan.
Yok ya, biz gelmeyelim.
Gelmeyeceğiz aynen.
Aşağı nasıl kaç?
Ya öf ya.
Hadi bitti.
Ya hadi.
Abi doldurmak lazım.
Başkası diye.
Bir tane alayım dayı. Ben şunu alabilir miyim?
Bir tane alalım, iki tane.
Hadi hemen bir tane. Aa Sıraç abi. Sıraç abi Mert'ten abi de oynuyor. Ama o Hamamdere'de. Hadi ben oluşturdum.
Ahmet şunu ye.
Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadar, hadi görüşürüz.
Bazılarını.